Süleyman Aykırı ile Hamza Köseoğlu mu güreşiyor? Süleyman Aykırı bayağı iyi. Toparlamış. Hamza da öyle, değil mi? Evet, şimdi asıl oyunlar şu anda gündeme geldi. Yere yatırırsa kazanır. Bak şimdi Feyzullah ne kadar atik davranacak bakalım. Bir fırsat kollarsa çok hızlı, biliyor musun? Şey gibi, Kerem Kamal gibi. Kemal Şahin Orhan Okulu'nu yenebilecek. Zor biraz ama. Cengiz Han'ın yanında ne olur?
İlk, ilk, geçen sene yenmişti biliyorsun şey Orhan'a.
Hmm, evet. Şimdi pratik olan kazanır.
Furkan yenildi.
He?
Furkan Durmuş altı yenildi.
Kime yenildi?
En ileride otuz üçün önünde hakemin. En sona. Araba şeye mi yenildi?
He, en dipte mi? Ha tamam. Şu kolunu kaldırdı.
Yok, yenildi, yenildi. Furkan yenildi. Nedim. Nedim'i yendi. Nedim yenildi. Nedim yenildi bak şeye.
Ya Mustafa.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Mustafa Doğan Özkaya rakibi Nedim Gürel'e galip.
Sağlık görevlileri Sayın Doktorum lütfen ermeydanına müdahale edelim.
Ee, bak orada Mustafa Doğan Özkaya.
Bak ben görmüyorum.
Maşallah.
O, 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 o zaman puanı bekliyorum ben. Onlar puan bekliyor. Onlar puan bekliyor.
Ben zaten oraya gelince o iş öyle oluyor ya.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Enes Doğan rakibi Serhat Gökmen'e galip.
Aha.
Dikkat!
on dokuz, on dokuz.
Davullar, davullar. Baş altı pehlivanları, baş altı pehlivanlarımız.
on bir yendi.
Kurallarınız çekiliyor. Çok acele kura çekim yerine giriniz. Baş altı pehlivanları.
Oo, şu, şu çok güzel ya.
yirmi iki yendi. yirmi iki yendi.
Bak bak.
Salih Yeriç. yirmi iki.
Nedim Güreli koltuğunu almış götürüyor. Ne kadar güzel ya.
yirmi iki mi yendi? Eee, Salih Yeriç. Furkan'ı yendi o zaman.
Deste orta boy pehlivanlar.